Ethan Carter kendi evinin önünde yağmurda durmuş, 5 dakika içinde evliliğini mahvedecek bir yalanı prova ediyordu. Parasız değildi. İşten atılmamıştı. Ama karısının mükemmel gülümsemesinin ardında saklanan gerçeği görmezden gelmeyi bırakmıştı. Karısının bilmediği şey, onun gizlice hesapladığı her kelimeyi, her fısıltıyı, her dolar işaretini kaydettiği, belgelediği ve hazırladığıydı. Ve bugün kovuldum dediği an her şeyin ortaya çıkacağı an olacaktı. Benimle kalın çünkü onun sonraki sözleri kalbinizin hızla atmasına neden olacak. Bu sadece ihanet değil, bir strateji ve Ethan senaryoyu tersine çevirmek üzere. Ethan Carter kendi evinin önüne geldiğinde Raleigh'nin gökyüzü griydi. Ön cam her şeyi ağır hissettiren güney yağmuruyla kaplıydı. Sürücü koltuğuna oturdu. Motor çalışır halde ön kapısına çıkan dar tuğla merdivenlere bakıyordu. Yalanını kafasında bir kez daha prova etti. Lauren, bugün kovuldum 5 kelimeyle. Yeterince basit. Ama bunlar doğru değildi. Çünkü Ethan kovulmamıştı, tam tersine. Hala Carter'ın pazarlama direktörüydü. Başka bir isimle sessizce kurduğu şirketin servetini 8 milyon doların üzerine çıkaran birkaç girişimden biriydi. Ofisindeki hiç kimse onun yıllık 92 bin dolar kazanan orta düzey bir yönetici olduğunu düşünen yoga öğretmeni eşiyle mütevazı iki yatak odalı bir konakta yaşadığını bilmiyordu. Kimse bilmiyordu çünkü Ethan şimdiye kadar kimsenin bilmesini istememişti. Kontağı kapattı, telefonunu ceketinin cebine koydu, kayıt yapmaya başladı ve yağmura çıktı. İçeride ev sıcaktı, loş bir ışık vardı ve hafif bir okaliptüs kokusu geliyordu. Lauren kanepede kıvrılmış, dizüstü bilgisayarında bir şeyler arıyordu. Yoga kapüşonlu sweatshirtinin kolları dirseklerinde toplanmıştı. Kafasını kaldırıp onu gördüğünde yüzündeki ifade bir anlığına şaşkınlıktan daha soğuk bir ifadeye dönüştü. Sonra da alışılmış bir gülümsemeye dönüştü. "Erken geldin," dedi. 2 hafta önce öğlen migreni olduğu için eve geldiğinde en yakın arkadaşı Brooke'a 5 yıllık evlilik süresini doldurdukları zaman nafaka miktarının 2 katına çıkacağını söylediğini duymuştu. "Avukatım o zaman işler ciddileşir demişti," diye fısıldamıştı. Ethan'ın koridorda hareketsizce durduğunu, kalbinin çarptığını bilmiyordu. O an her şeyi değiştirdi. Şimdi ona aynı sahte endişeli gözlerle bakıyordu. Ethan çantasını ağır bir sesle yere bıraktı. "Konuşmamız lazım," dedi. Dizüstü bilgisayarı kapattı. Gözleri hafifçe kısıldı. "Ne oldu?" Derin bir nefes aldı. "Kovuldum." Sessizlik. Nefes nefese kalma. Dehşet. Sadece garip bir sessizlik. Sonra sesi bir oktav yükseldi. "Ne? Ama nasıl? Neden?" "Bölümü kapattılar. Bütçe sorunları. Hemen geçerli. Kovuldum." Onu dikkatle izledi. Parmaklarının battaniyeyi sıkıca kavradığını izledi. Göz bebeklerinin nasıl genişlediğini izledi. Kederden değil, hesaplamadan.
Bu çok kötü, dedi yavaşça. Yani ne yapacağız? Ethan prova edilmiş bir iç çekişle elini alnına koydu. Değişiklikler yapmamız gerekecek. Kasaba evini satacağız. Birkaç ay idare edebilmek için yatırım hesabımı kullanacağız. Ve işte oradaydı. Panik. Lauren o kadar hızlı ayağa kalktı ki battaniye yere düştü. Bir dakikaya ihtiyacım var. Brooke'u arayacağım. A S S O E A S A S tamam. Sadece bunu sindirmem lazım. Elbette, dedi Ethan sakin bir sesle. Çalışma odasında olacağım. Yukarı koştu. 30 saniye sonra Ethan halıda yumuşak adımlarla telefonu hala kayıt halindeyken onu takip etti. Yatak odalarının kapısının hemen dışında durdu. İnce duvardan Lauren'ın çılgınca fısıldayan sesi geliyordu. Brooke, durum kötü. Az önce kovulduğunu söyledi. Hayır, ciddiyim. Bunun her şeyi mahvedeceğini biliyorum. Eğer çalışmazsa işsizlik gelirine göre nafaka alacağım. 92 bin dolar değil, elimde hiçbir şey kalmayabilir. Bir duraklama oldu, sonra yine fısıltılar. 5 yıllık döneme hala 7 ay var. 7 mi? O kadar uzun süre bekleyemem. İşsiz kalırsa ve bir daha toparlanamazsa ne olacak? 60 bin dolarlık bir iş bulursa ve nafaka olarak sadece bu kadar alırsam ne olacak? Bir duraklama daha. Hayır, şimdi zararımı kesemem. Bu tamamen israf olur. 5 yılı planlayalım, yatırım hesabını bölüşelim, 401 bin doların yarısını alalım, 3 yıl nafaka alalım. Bu 200 bin dolar eder. Kolay. Ethan dona kaldı. Evlendiği kadının ilişkilerini sanki bir hesap tablosundan okurmuş gibi dolar miktarlarına indirgediğini dinledi. Ve sonra şimdiye kadar kendine inanmasına izin vermediği tek şeyi söyledi. Onu bir yıldan fazla, belki de daha uzun bir süredir sevmiyorum. O sıkıcı, tahmin edilebilir biri. Eve geliyor, akşam yemeğini yiyor, aynı programları izliyor, 60 yaşında gibi saat 10'da uykuya dalıyor. Ben 31 yaşındayım. Hayatımın geri kalanını böyle boşa harcamayacağım. Ethan'ın göğsüne boş, boğuk bir soğukluk çöktü. Sessizce geri çekildi ve çalışma odasına döndü. Maske yüzünden kayıyor, tanımadığı birini ortaya çıkarıyordu. Ya da belki de hep orada olan birini. Kaydı sonlandırdı ve avukatı Rebecca Hale'i aradı. Anladım, dedi ona. Her şeyi. O da kelime kelime anlattı. Rebecca bir an sessiz kaldı. Sonra Ethan, bu umabileceğimiz her şeyden daha iyi. Bu her şeyi değiştirecek. Ve öyle olacaktı. Çünkü artık Ethan sadece karısının kendisini sevmediğinden şüphelenen bir adam değildi. Artık karısının tek bir nedenden dolayı yanında kaldığına dair kanıtı vardı. Parayı almak için ve karısı oyunun çoktan başladığından habersizdi. O gece Lauren yüzünde mükemmel bir endişe ifadesiyle aşağı indi. Ethan'ın duyması gerektiğini düşündüğü sözleri söyledi. Biz bir takımız, değil mi?
İyi günde, kötü günde. Ve eskiden yeminlere inanan Ethan sadece başını salladı ve rolünü oynadı. Ama zihninde bir şeyler çoktan kırılmıştı. Bu artık kalp kırıklığı meselesi değildi. Bu bir strateji meselesiydi ve o artık adil oynamayı bırakmıştı. Siz olsanız ona hemen söyler miydiniz yoksa kanıt toplamak için sessiz kalır mıydınız? Ertesi sabah Ethan güneş doğmadan uyandı. Buzdolabının hafif uğultusu ve ara sıra duyulan evin gıcırdaması dışında ev sessizdi. Sessizce hareket etti, ceketini giydi, anahtarlarını ve Rebecca'nın onun için hazırladığı dosyayı aldı. Saat 9'da bankasının özel ofisinde oturmuş, ortak hesaplarındaki paranın yarısını kendi adına açtığı bireysel hesaba aktarmak için belgeleri imzalıyordu. Tam olarak yarısı, kuruşu kuruşuna. Şüpheli ya da yasa dışı bir şey yoktu. Sadece korunmak içindi. Sonra 401(k) emeklilik planı ve hayat sigortasının lehtarı Lauren'ı kaldırıp yerine annesini ekledi. Soğuk ama gerekli bir hareketti. Lauren zaten niyetini göstermişti. Şimdi daha akıllıca davranma sırası ondaydı. O öğleden sonra Ethan, Rebecca ile şehir merkezindeki ofisinde buluşup boşanma dilekçesini imzaladı. "Bugün başvuruda bulunuyoruz," dedi Rebecca. "Perşembeye kadar tebligat yapılacak. Sonrasında gelecek fırtınaya hazırlanmak için 2 günün var." Ethan başını salladı. "Hazırım." Ama içten içe hazır olduğundan emin değildi. Ne yüzleşmeye, ne sonuçlarına, ne de gözlerine bakıp her şeyi bildiğini söyleyeceği ana hazırdı. Perşembe çabuk geldi. Saat 14.47'de Ethan gerçek ofisinde çalışırken, tabii ki hiç kovulmadığı ofisinde telefonu çaldı. Rebecca'dan bir mesaj gelmişti. Tebligat eline ulaşmıştı. Mesajı uzun bir süre baktı, kelimeler yavaş bir gelgit gibi zihnine işledi. 15 dakika sonra telefonu çaldı. Ekranda Lauren'ın adı belirdi. 4 kez çaldırdıktan sonra cevap verdi. "Alo." Sesi keskin ve öfkeyle titriyordu. "Bu da ne Ethan? Az önce boşanma belgelerini aldım. Neler oluyor?" Sandalyesine yaslandı. "Sanırım belgeler her şeyi oldukça açık bir şekilde açıklıyor. Sen böyle yapamazsın Ethan. 2 gün önce kovuldun ve şimdi de benden boşanıyorsun. Sorunları konuşarak çözmek ne oldu?" "Kovulmadım," dedi düz bir sesle. O bir yalandı. Sessizlik. Ne? Nefes aldı. "Bana yalan söyledin. Bu bir testti Lauren ve sen muhteşem bir şekilde başarısız oldun." "Anlamıyorum." "Anlıyorsun," dedi. "Tam olarak anlıyorsun. Brooke ile yaptığın görüşmeyi biliyorum. 5 yıllık dönemi beklediğini biliyorum. Hesaplarımdan ne kadar alacağını hesapladığını biliyorum. Beni sevmeyi bıraktığını ve sadece para için kaldığını biliyorum." İnkar etmedi. Bunun yerine "Bunları nereden biliyorsun?" diye sordu. Ethan bir süre sessiz kaldı. Sonra basitçe "Kaydettim," dedi. Lauren tekrar konuştuğunda sesi fısıltı gibiydi, şaşkın ve zehirli. "Dinliyordun, bana tuzak kurdun." "Kendimi korudum," diye düzeltti Ethan. "Sen bir oyun oynuyordun. Benim kuralları bildiğimi fark etmedin. Seni manipülatif piç."
Kadın öfkeyle, "Bunu söyleyen, evliliğimizi bir finansal stratejiye dönüştüren kadın," dedi. Telefonu kapattı ve Ethan, Raleigh trafiği sanki hiçbir şey değişmemiş gibi aşağıdan akıp giderken pencereden dışarı bakarak yavaşça nefes alıp verdi. Ama her şey değişmişti. O gece Lauren eve gelmedi. Her şeyi sindirmek için Brooks'ta kalacağını mesaj attı. Ethan cevap vermedi. Ertesi gün Rebecca arayarak son gelişmeleri anlattı. Avukatı çoktan temasa geçmişti. Müzakere etmek istiyorlardı. "Teklif ne?" diye sordu Ethan. "Ayda 1500 dolarlık 2 yıllık nafaka artı 30 bin dolarlık tazminat," diye güldü. Hala bir şeye hakkı olduğunu düşünüyor. "Yok ne?" diye onayladı Rebecca. "Teklifi reddediyoruz. Ama bir terslik var. Avukatı onun zor durumda olduğunu söyledi. Görünüşe göre gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Senin gelirin olmadan o konağı karşılayamaz. Yoga ona ayda belki 2 dolar, 2000 dolar kazandırıyor. Bu da cömert bir tahmin. Ethan memnun olmalıydı. Ama bunun yerine sadece yorgun hissediyordu. Raleigh'nin diğer tarafında mobilyalı tek yatak odalı bir daireye taşındı. Şık, temiz, sessiz. Henüz evi değildi ama onundu. Her gün işe gidiyor, kendini yeni bir sağlık kampanyasına adıyordu. Rebecca haklıydı. Lauren gafil avlanmıştı. Ama sarsılan tek kişi o değildi. Evraklar teslim edildikten 3 hafta sonra bilinmeyen bir numaradan beklenmedik bir arama geldi. Aklının sesine karşı gelerek Ethan telefonu açtı. "Ethan, ben Lauren'ın arkadaşı Brooke Sanders." Mutfakta dona kaldı, şaşkındı. "Ne istiyorsun?" "Konuşmam lazım. Lauren için değil, kendim için. Buluşabilir miyiz?" Sesinde bir şey kırılmış gibiydi. Şehir merkezinde Ethan ve Lauren'ın eskiden gittiği yerlerden uzak, sakin bir kafede buluştular. Brooke yıpranmış, bitkin görünüyordu. Sesi titriyordu. "Özür dilemeliyim," dedi. "Bütün bu olanlarda benim payım için." Ethan kollarını kavuşturdu. "Devam et. Sana bir yıl önce seni sevmediğini söyledi. Bu tam olarak doğru değil. O mutluydu Ethan. Ama ben onu zehirledim." Gözlerini kırptı. "Ne? Ne yaptın?" "2 yıl önce boşandım. Çirkin bir boşanmaydı. Ama büyük bir tazminatla ayrıldım. 100 binden fazla. Lauren'a bunu anlattım. Bununla övündüm. Hatta 7 mutsuz yıldan çıkan tek iyi şey buymuş gibi gösterdim." Yorgun bir şekilde gözlerini ovuşturdu. Onu cesaretlendirdim. 5 yıl beklemesini söyledim. Bunun akıllıca ve stratejik olduğunu söyledim. Onu sadece para almak için evli kalan birine dönüştürmek istememiştim ama öyle oldu. Ethan göğsünde soğuk bir şey hissetti. "O bir yetişkin," dedi. "Kendi seçimlerini yaptı. Biliyorum ve bunun bedelini ödüyor. Ama onun her zaman böyle olmadığını bilmen gerekiyor."
Ona aşkın bir koz olduğunu, evliliğin sadece yatırım zamanlaması olduğunu inandırdım. Ethan heroine baktı. Bana bunu neden anlatıyorsun? Çünkü bence kendini kaybediyor ve çünkü gerçek olabilecek bir şeyi yok etmesine yardım ettim. Onu affetmeni istemiyorum. Sadece onun başlangıçta böyle olmadığını bilmeni istedim. Cevap vermedi. Sadece öylece oturdu. Brooke'un söylediği her şey muhtemelen doğruydu. Ama bu, Lauren'ın bu tavsiyeyi alıp bir plan gibi kullandığı gerçeğini değiştirmiyordu. O gece Ethan aylardır bakmadığı eski fotoğrafları karıştırdı. Lauren'ın güldüğü, elini tuttuğu, sanki o onun tüm dünyasıymış gibi ona baktığı fotoğraflar. Bu hiç gerçek miydi? Yoksa o hep sadece parayı mı bekliyordu? 3 hafta daha geçti ve Ethan fırtınanın sonunda geçtiğini düşündü. Lauren onunla tekrar iletişime geçmemişti. Avukatı sessiz kalmıştı. Rebecca birinin pes etmesinin sadece an meselesi olduğunu söyledi. Sonra yağmurlu bir salı sabahı Ethan'ın telefonu çaldı. Arayan Rebecca'ydı. Anlaşmayı imzalamıştı. Nafaka yok, varlıkları tam olarak önerdiğimiz gibi bölüşeceğiz, dedi. Avukatı anlaşmayı kişisel bir notla birlikte göndermişti. Görmek ister misin? Ethan tereddüt etti. Eğer yazımı bozacaksa görmemek daha iyi. Bence okumalısın, diye cevapladı Rebecca. El yazısı. O gece geç saatlerde dizüstü bilgisayarında taranmış görüntüyü açtı. Lauren'ın el yazısı tanıdıktı. Kıvrımlı ve özenli. Neredeyse masum görünüyordu. Ethan, haklıydın. Yanlış nedenlerle çok uzun süre kaldım. Başkasının acısı seni, bizi, kendimi görme şeklimi değiştirdi. Eş olmayı bıraktım ve stratejist gibi davranmaya başladım. Bir noktada bunun pratik olduğunu, acımasız olmadığını kendime inandırdım. Ama acımasızdı. Böyle bir sınava tabi tutulmayı hak etmedin. Zamanlama veya sayılarla ölçülmeyen bir sevgiyi hak ediyorsun. Affedilmeyi istemiyorum. Bir zamanlar bunun gerçek olduğuna inanmanı istiyorum. Umarım bir daha seni böyle şüpheye düşürmeyecek birini bulursun. Lauren Eaton mektubu önünde uzun süre açık bir şekilde oturdu. Bu hiçbir şeyi geri almadı. Yaprakları, manipülasyonu, parayı almak için evli kaldığı gerçeğini değiştirmedi. Ama bir şeyi inkar edilemez hale getirdi. Başlangıçta bir yerde onu sevmişti. Belki yeterince değil, belki doğru şekilde değil ama onu kaybetmek onun içinde de bir şeyi kırmış olacak kadar yeterince. Boşanma 2 hafta sonra kesinleşti. Mahkeme duruşması yoktu. Dramatik mahkeme salonu sahnesi yoktu. Sadece bir yargıç tarafından damgalanmış bir dosya vardı ve bir zamanlar kalıcı gibi görünen şey sessizce sona erdi. Ethan resmi olarak bekardı. Resmi olarak özgürdü. Ama kendini galip hissetmiyordu. Sadece sakin hissediyordu.
Yeniden inşa etmeye odaklandı. İşleri istikrarlıydı. Kendini yeni kampanyaya adadı ve strateji başkan yardımcılığına sessizce terfi etti. Daha iyi bir daireye taşındı, anıları olmayan mobilyalar satın aldı, tekrar spor salonuna gitmeye başladı. Sanki uzun ve yorucu bir rüyadan uyanmak gibiydi. Sonra beklenmedik bir gelişme oldu. Brooke'un eski kocasının eski hukuk asistanı Jessica Miller, Rebecca'ya ulaştı. Kendi boşanma stratejisi nedeniyle soruşturma altındaydı. Eski kocası Brooke ile aralarında geçen ve kendi davasında da aynı 5 yıllık taktiği kullandığını ortaya çıkaran mesajları keşfetmişti. Şimdi anlaşmayı yeniden açmak istiyordu ve Lauren'ın adı gündeme geliyordu. Brooks da olay çok daha büyük bir şeye dönüşüyordu. Rebecca, Ethan'a gerekirse tanıklık yapıp yapmayacağını sordu. Ethan, Lauren'ın gereksiz yere bu işe bulaştırılmaması şartıyla kabul etti. Aralarında ne olmuş olursa olsun bunun magazin haberlerine konu olması gerekmiyordu. 2 gün sonra Lauren Ethan'la iletişime geçti. Kavga etmek için değil, teşekkür etmek için. Kahve içmek için buluştular. Garip ve sessiz bir buluşmaydı. Lauren daha zayıf ama daha dengeli görünüyordu. Şu anda terapi gördüğünü söyledi. Para konusunda kavga eden ebeveynlerle büyüdüğünü anlattı. Bunun finansal güvence konusundaki takıntısını nasıl şekillendirdiğini, korkuyu pratiklikle, kontrolü güçle karıştırdığını. Sonra beklenmedik bir şey yaptı. Jessica'nın davası için resmi bir ifade yazmayı teklif etti. Boşanma planının Jessica'nın manipülasyonu değil, kendi tercihi olduğunu açıklayan bir ifade. Sorumluluğu üstlendi. Ethan, Lauren konuşurken onu izledi. Uzun zamandır ilk kez bir rol oynayan biri gibi görünmüyordu. Kendisiyle yüzleşen biri gibi görünüyordu. Sonra Lauren kalkıp gitmek için ayağa kalktı ama tereddüt etti. Mektupta da söyledim ama burada da söylemek istiyorum. Sana yaptıklarım için değil, dönüştüğüm kişi için özür dilerim. O halimi hak etmemiştin. Ethan başını salladı. Hayır, hak etmedim. Umarım bir gün biri bana daha iyi biri olma şansı verir. Ben de öyle umuyorum, dedi Ethan sessizce. Ama o kişi ben olmayacağım. Lauren hüzünle gülümsedi. Biliyorum. Sonra uzaklaştı. 3 ay sonra Ethan en yakın arkadaşı Marcus'un düğünündeydi. Viski içip eski üniversite anılarına gülüyordu ki biri omzuna dokundu. Merhaba, ben Emily, dedi. Gelinin kuzeni, fizyoterapist. Sanırım az önce en iyi adam konuşmasını yeminlerden daha iyi yaptığını gördüm. Ethan güldü. Bu zor değildi. Yeminler en iyi ihtimalle titrek ve belirsizdi. O gece saatlerce konuştular. Emily, Ethan'ın ne iş yaptığını sormadı. Ne kadar kazandığını sormadı. Sadece hangi kitabı okuduğunu ve köpekleri mi Kedileri mi daha çok sevdiğini bilmek istedi. Sıcak bakışları ve hızlı bir mizah anlayışı vardı. Gülümsediğinde bu yapmacık ya da rol yapma değildi. Gerçekti. Ethan ateşli bir aşk ya da kader hissetmiyordu. Sakin, meraklı ve ilgileniyordu ve yaşadığı onca şeyden sonra bu doğru bir başlangıç gibi geliyordu. Boşanmadan 6 ay sonra Ethan artık Lauren'ın sosyal medyasını kontrol etmiyordu. Artık onun sözlerini kafasında tekrar tekrar düşünmüyordu. Bir erkeğin öğrenebileceği en zor dersi öğrenmişti. Bazen en çok güvendiğiniz kişi sessizce sizin düşüşünüzü planlayan kişidir. Ama daha da önemli bir şey daha öğrenmişti. Kazanmak için intikam almaya gerek yoktur. Sadece netlik, huzur ve acı hikayenizin bir parçası haline gelmeden uzaklaşacak cesarete ihtiyacınız vardır. Şimdi yeni bir hikaye yazıyordu. Huzurunuzu korumak için hala değer verdiğiniz birinden uzaklaşmak zorunda kaldınız mı? Ethan, Lauren ile yüzleştiğinde doğru kararı verdi mi? Bu hikaye size gerçek bir şey hissettirdiyse aşağıya 100 yorum yazın ve hangi ülkeden izlediğinizi bana bildirin. Bu hikaye size bir şeyler hissettirdiyse bunu duyması gereken biriyle paylaşın.